Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saim. Bugün sizlerle Piper VS'sinin 3. bölümünü yapacağız. Yanımda arkadaşım Behlül var. Bu sefer onun da sesi gelecek. Sesli konuşuyoruz. Behlül, bir şeyler söylemek ister misin?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün inşallah hiçbir aksilik olmadan Piper VS'sini çekeceğiz. İstersen başlayalım Saim.
Tamam. Hadi bakayım, seni yeneceğim.
Göreceğiz. Ya yanlış ya. Keşke ilk insanı seçseydim. Lan nasıl değmedi? Allah Allah. Kustun değil mi? Kustun.
Pusun yok. Şaka şaka. Aa! Behlül. Gelsene buraya. Ya.
Yes be. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar Piper'da nooblaşmışım. Ben eskiden Piper teknesiydim, bilirdiniz. Oyun gemisine ayıp olmasın diye Piper gemisi demiyorum kendime. O benim yani abim, üstadımdır. Hiç görmedim ama. O gemi, ben tekne diyeyim. Hop. Aa.
Gördük kim kim yeniyor.
Arkadaşlar 3'te bitecek, haberiniz olsun yani tek maç atıp bitirmeyeceğiz. <laughs> Aa, o aksesuarı mı aldın? Arkadaşlar ya. Bu çocuk ballı. Ballıdır ya.
Ya ne balı.
Arkadaşlar bu hesap bunun yedek hesabı. Kendi hesabını da size göstereyim şöyle. Bakın Sandy ve Spike'ı var. 16.000 kupa.
Belki size çekilişle verir.
Bakacağız durumlara göre.
Arkadaşlar şöyle Behocan Sandy ve Spike'ı var ya. Çocuk da Crow Leon istiyor bence. Vermesin Supercell abimiz. Neyse.
Ya oğlum, Spike alsın, Crow'u versin.
Yok ya. Supercell'e derim ben. Verme diye.
Ya abi nasıl değil bu ya? İçinden mi geçiyor mermiler?
<laughs> Ya. Ucumda bitiyor.
Ya fake atacağım diyecektim de atamadım.
Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bizi anlamaz onlar. Ya of. Fena çaktı be. Haypisiz. Haypisiz.
Abi.
Haypisiz.
Lan. Lan. Abi.
Ucumda bitiyor abi, şaka gibi. Oh shit ya. Fuck you motherfucker. Of.
Var almasam.
7-8. Bir seni alırsam galip olabilirim ama ondan sonra da ölmemem lazım. Abi çocuk beni aldı ya. Arkadaşlar neden bug serisi devam etmiyor derseniz yapacak bug bulamadım ya. Şansa bakar mısınız?
Abi berabere bitti.
Evet, berabere bitti. Bu maçı kazanırsam bir maçta, Behlül kazanırsa o kazandı.
Bitti.
Hadi hazır ver.
Bir dakika. Tamam.
Dıdıdın. Dırırın.
Abi be.
Ben de çalıda pusayım bari.
Abi çok kötü başladım.
Yeneceğim seni Behlül. Hop.
Oğlum kazansam da galiba yani yenmiş sayın. Oha ya bu ne? Oğlum öldürürsem eşitleniyor ama sen rahat ol.
Aynen, sonraki maç var. Adam fena koydu be. Aferin çocuğa, Piper oynatmışım.
Ya bir git ya. Ben senden öğrenseydim daha mı bulurdum?
Oyun gemisinden öğrendi. Benim üstadım.
Ya.
Hop. Abi. 9-9 nedir? Bakın şöyle bir taktik var. Burada adam varsa öyle yapıyorsunuz, tamam mı? Yani trambolini atlayıp hopluyorsunuz. Ben sanki pusu almadım ha. Abi ya, şaka mısın? Oldu lan çocuk beni, helal olsun. Havada bitireceksin değil mi artist?
Bu. 2-0 kazandım.
Neyse arkadaşlar, videomuz böyle bitmiştir. Arkadaşlar Hasan Boztepe, Mert YT, Brawler Kuzey Kan, benim kanalıma bir de Behlül Yusuf Akın kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bye bye. Goodbye. İyi bakın kendinize.